Evinizde yaşlı kimse var mı? Aşık Efendi Edirne'de yaşayan Allah dostlarındandır. Bir gün sevdiği bir genç geldi. Hürmetle arz etti ki: "Ey efendim, bir nasihat almaya geldim." Mübarek saat sordu. "Evinizde yaşlı insan var mı?" "Var efendim," dedi. "Kimdir o ihtiyar?" "Annemdir efendim. 90 yaşındadır." Gence sevgiyle bakıp "Evladım, ihtiyarlara hizmet etmek çok büyük nimettir." Hele bu, anne veya baba olursa, daha büyük nimettir. Onu sakın incitme. Hizmet edip gönlünü almaya bak. Onun duası bulunmaz ganimettir, buyurdu. Ve ilave etti. Unutma, bir evde bir yaşlıya hizmet ediliyorsa, o evde yapılan duaları Allahü Teala kabul eder. Bir günde sohbetinde, Allah adamlarını çok sevin ve onların hayat tarzını kendinize örnek alın. Allah dostlarını sevmek, insanın ihlasını artırır, buyurdu. Sordular ki, efendim, bu dünyada kim kimi seviyorsa, ahirette de onunla beraber olacakmış, öyle mi? Büyük veli, evet, öyledir, dedi. Ve peygamberimizin, kişi, dünyada ve ahirette sevdiğiyle beraberdir, buyurduğunu nakletti. 14 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Abdüllatif Uyan.